Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin iklimine beraberce gitmek istiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve şerefli arkadaşlarının toplumuna, yani asr-ı saadet dediğimiz topluma biraz yaklaşabilmek, biraz onları anlayabilmek. Ama ta başta yana yakıla, çevresinde pervane gibi tabiri caizse döne döne alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz'i anlamaya çalışacağız. Ama önce insan. Elbette peygamber bir insan, fakat peygamber ve kitaplar insana geliyor. İnsan varlıklar aleminde soru soran, anlamaya çalışan, varlıklar üzerinde uzun uzun düşünen, öncelikle kendi varlığı üzerinde derin derin düşünen, kendini, varlıkları, evreni anlamaya çalışan insan. Varlıklar aleminde olayları bağlantılayan, anlamları bütünleştiren, dolayısıyla anlamlı bir dünyaya doğru bir hayat kurmak isteyen sadece ve sadece insan. Her insanın belirli periyotlarla vicdanında sürekli oluşan ana sorular var. Bunlardan bir tanesi hepimizin bildiği gibi niçin var olmuş olduğumuzdur. Yani biz burada ne yapıyoruz? Nereden geldik? Niye geldik? Niye duruyoruz? Nereye gideceğiz? Diğer ifadesiyle bu hayatın hakikaten bir anlamı var mı? Sonra korktuğumuz ölüm diye bir şey var. Ölüm anlamlı bir şey mi? Yoksa gerçekten hayatın sonlanması mı? İnsan çabalarıyla, gayretleriyle hem kendini ama kendinin mahiyetini hem de varlıkları gerçekten anlamak istiyor. Fakat insanın potansiyeli, insanın anlama kapasitesi, insanın sınırları kendisini bütüncül anlamaya, kendi mahiyetini gerçek anlamıyla ortaya çıkarmaya yetecek mi? Ya da hayatın anlamını gerçek anlamıyla ortaya koyabilecek mi? Buna insanın orijinalliği, kabiliyetleri, muhakemesi, yetenekleri bunu kucaklayabilecek mi? Dolayısıyla bu soruya gerçek anlamda cevap verebilecek mi? Hepimizin bildiği bir şey var. Mesela bugün teknolojinin de yüksek katkısıyla ilim ve bilimsel anlamda çok ciddi bir mesafe aldık. Bunlardan bir tanesi kuşkusuz tıp dünyası diyebiliriz. Tıp bilim dünyasının, tıp biliminin nice dalları ve kolları var. Göz doktoru diyoruz, kulak burun boğaz diyoruz, iç hastalıkları dış hastalıkları diyoruz, üroloji diyoruz, nöroloji diyoruz, efendim kalp diyoruz.
Bir hayli dalları var. Diyelim herhangi birimiz kalben rahatsız, kalbinde bir hastalık oluşmuş ve bir kalp profuna gidiyoruz. Günlerce tetkik etmesine rağmen ne yazık ki tam teşhisini koyamıyor. Karşımızda ömrünü kalbe vermiş bir insandan söz ediyoruz. yirmi yıl, otuz yıl çile çekmiş, saçını ağartmış bir kalp alanı insanı. Ama önüne kalple ilgili bir rahatsızlık geldiğinde ona isabetli bir şey söyleme cesaretini tam gösteremiyor. Yani tam bulgusunu ortaya koyamıyor. Teşhisini tam koyamıyor. Düşünün, neredeyse ömrünü sadece kalp alanına teksif etmiş bir insan bile kendi alanında yer yer çıkmazlarda kalıyorsa, yer yer çaresiz kalıyorsa, hatta çok ciddi hatalar yapıyorsa ki kalp dediğimiz fiziksel bir varlık olarak gözüküyor. O zaman insanın bütün boyutunu dikkate aldığımızda bu insanın o sancılı ana konusuna kim cevap verecek? Yani hayatın anlamı nedir dediğimiz zaman bu insanı bütün boyutlarıyla insan bilemeyeceğine göre o zaman nasıl insan cevap verecek? İşin ilginç yanı, dillendirdiğimiz nokta insanın sadece bedensel boyutuyla ilgili, fiziksel boyutuyla ilgili. Oysa insanın sınırsızlık arz eden asıl dünyası, asıl cevheri gönül dünyasıdır, ruh dünyasıdır. Bizim acılarımız, sancılarımız, bunalımlarımız, buhranlarımız deruni dünyamızda cereyan ediyor. Yani etimiz, kanımız, hücrelerimiz değil. Bir sevdaya yakalandığımızda kalbimiz nasıl sancılar çekiyor? Bunun fiziksel bir tarafı nasıl olabilir? Dolayısıyla insanı hem ruh dünyasıyla hem fizik dünyasıyla düşündüğümüzde bu insanın derdine, ana derdine, yani hayatın anlamına kim derman olacak? Enteresan değil mi? Geçen yüzyılın en büyük fizikçisi Albert Einstein, insanlığın bilimde geldiği noktayı dillendirirken aynen şöyle söylüyor. İnsanlık bilimde evet azımsanmayacak bir mesafe almıştır ama henüz geldiği nokta okyanusun sahilidir diyor. Okyanusun kumsalına gelmişiz. Oysa asıl bilim deryaya, okyanusa dalacağız. Okyanusa ayaklarımız bile değmemiş. Oysa bize pompalanan bilimsel dünya ile ilgili neredeyse hakikatin cümlesini ha kuşattık, ha kuşatıyoruz gibiydi. Niye böyle oluyordu? Acaba Einstein yanlış söylemiş olabilir mi? İnsanlık deryaların ta bilmem neresine varmış olur da o orayı göstermiyor, bizi yanıltıyor olabilir mi? Sahillerdeyiz diye gelişen mesafeyi görmezlikten geliyor olabilir mi? Değil. Sahici bilim adamları, ömrünü bilime vermiş insanlar, ne kadar biliyor olduklarından sonra asıl ne kadar bilmediklerini görürler. Bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize muhteşem bir şey öğretiyor. Cahil cesurdur. Nasıl ateşin konuşmalar yapar. Bilgelerse, çaplı bilginlerse cesur konuşmadan korkarlar. Çünkü çok az şey bildiklerini bilirler.
Daha ilginci, yirminci yüzyılın en büyük fizikçisi Hawking, Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabının son bölümlerine doğru geldiğimizde bu can yakıcı soruyu hala soruyor ve aynen şöyle diyor. Evrenle ilgili sahici, fiziki dünyayla ilgili açıklamalarda bulunuyor ama asıl noktaya geliyor ve tabiri caizse feryadını dile getiriyor. Biz ve evren niçin varız? Ana soru hala gündemde. Biz ve evren niçin varız? İnsanın, insanlığın temel sorusu olan hayatın bir anlamı var mıydı? Ölümün bir anlamı var mıydı? Hakikaten ölüm sonrası diye, sonsuzluk diyarı diye bir alem var mıydı? Biz bunu nasıl anlayacaktık? Bunu kimden öğrenecektik? Bunu bize kim söyleyecekti? Mesela Varaka bin Nevfel var. Hazreti Hatice annemizin amcası. O biraz bilgin, bilge bir insan. Zaman zaman Kabe'ye gelir, sırtını Kabe'ye dayar, sonra ellerini kaldırır. Allah'ım der. Varsın birsin ama seninle nasıl ilişkiye geçeceğim? İnsan aklı selim ile bütün bu varlıklar aleminden hareketle bir var edenin var olduğunu bilebilir. Ama yetmez. Onun varoluşu senin için ne anlam ifade ediyor? Onunla senin bir bağlantın kurulabilir mi? O senin hayatına dair ne söylüyor? Madem bütün varlıkları var eden o, o halde bütün varlıkları bütüncül bilen de o. O zaman konuşacak olan o. Haliyle evreni muhteşem yaratmış. Bu muhteşem evrende biricik varlık diye insanı yaratan Allah. Her varlığı anlamlı yaratan Rahman-ı Rahim. İnsanı anlamsızlıklar dünyasına bırakabilir mi? Boşluğa fırlatıp atabilir mi? Anlamsızlık içerisinde kıvransın, helak olsun diyebilir mi? Ki onun en belirgin özelliği Rahman ve Rahim oluşu. Sınırsız merhamet sahibi oluşu. Haliyle kitabını ta Adem Aleyhisselam'la beraber ilk insan ve ilk peygamberle beraber alemlere rahmet olan peygambere gelinceye kadar peygamberler gönderendir. Sahifeler ve kitaplar gönderendir Rabbimiz olan Allahu Teala. Kitabını en güzel anlayan, onunla ilişkisini muhteşem gerçekleştirenler peygamberlerdir. Biz alemlere rahmet olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi diğer bir ifadesiyle insanlığın önüne Allahu Teala'nın koyduğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi anlamaya çalışacağız. Bizler birer mümin olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ta başta alemlere Rabbine ilişkin bir yüce manayı, asıl manayı şöyle dillendiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben kesinlikle tanıklık ederim ki, şahitlik ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yine ben tanıklık ediyorum, şahitlik ediyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kuludur ve Allah'ın Resulüdür. İlginçtir. Resul'den önce bu evrensel mesajın bağrında peygamberin konumu kulluktur.
Allah'ın Resulü önce kuldur, sonra peygamberdir, sonra Resuldür. Kul olabilmek nasıl gerçekleştirilecek bir şey? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kulluk iklimine, Allah'la ilişki iklimine girdiği zaman bunu nasıl gerçekleştiriyordu? Bunu biz nazil olan Hıranur Dağı'nda ilk gelen ayetle çok ayan beyan, açık seçik görüyoruz. Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala'dan ilk olarak bu surenin beş ayeti nazil olur. İlk ayeti de bu. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Neyi okuyacağız? Beş ayeti biz bir dakikada okuruz. Aslında okumak tabiri caizse alnı çatımıza ilk olarak çakılıyor. Yani sürekli okuma konumundayız. Okuma illa kitabi değil. Varlıkların her birisi dehşetengiz bir kitap. Varlıkları okuyacağız. Gökyüzünü okuyacağız. Yeryüzünü okuyacağız. Dağları, ovaları, sahraları, çölleri okuyacağız. Pınarları, çayları, nehirleri, gölleri, denizleri, deryaları, okyanusları okuyacağız. Ta başta kendimizi okuyacağız. Ama okurken sana bir şeyler öğretildi. Ne diyor? Rabbinin adıyla oku. Allah'ın varlığını aklı selim, biricik varlık insan anlamakta zorluk çekmez. Çünkü matematik diliyle örgülenmiş bu evreni, kendi varlığını tesadüflere bağlayabilmesi aklın kabul edeceği bir şey miydi? Ya da sebep sonuç ilişkisine indiriverecek kadar basitçe bir şey miydi? Dolayısıyla vicdanında ve evrenin hatırlatmasında varlıkları var edeni fark ediyor, hissediyordu. Şimdi ilişkiye geçecekti. Her varlıkta onu okuyacaktı. Diğer ifadesiyle gördüğüm her şey senden geliyor diyecekti. Her sanat eseri senden, en büyük sanatçı olarak senden geliyor diyecekti. Eğer varlıkları okurken asıl sahibinden bağlantısız okumaya bir düşersek anlamlar dünyasından kendimizi çıkarmış olabiliriz.